Yabancı yatırımcıların Türkiye'den göçü akın akın devam ediyor. Yılbaşından bu yana hisse senedi piyasası ve tahvil piyasasından çıkan yabancı yatırım tutarı 2.3 milyar dolara ulaştı. Sıcak para, kısa vadeli portföy yatırımlarını kastediyoruz buradan yabancı sermaye derken. Geçen haftanın verisi açıklandı. Geçen haftada borsadan yine 197 milyon dolarlık yabancı çıkışı olmuş. Devlet tahvili tarafından ise 16 milyon dolar. Devlet tahvilinde çok az artık yabancıların payı var. %2-3 civarında ama yine de bir bakiyeleri var ve oradan kanama devam ediyor. Ve HSBC portföye göre yabancıların o taraftan, yani tahvil piyasasından çıkışı devlet tahvilleri faizinin yükselmesine yol açıyor. 10 yıllık devlet tahvilinin faizi dün %28'i geçmişti. Bugün bir miktar 28'in altına geriledi ama çok yüksek. HSBC portföye göre bunun arkasında, yani tahvil faizindeki yükselişin arkasında yabancıların piyasayı terk etmesi var. Bu için borsa ve tahvil piyasası tarafı, swap tarafı var. Yabancıların Türkiye'ye giriş için kullandığı ana kapı. Orada döviz bakiyesi kalmadı yabancı yatırımcıların. Geçen Eylül'de Merkez Bankası'nın politika faizini indirmeye başlamasıyla yabancıların o taraftan, swap tarafından çıkışı hız kazanmıştı. Ve yine HSBC portföyün hesabına göre yılbaşına kadar 14 milyar dolardan fazla oradan yabancı yatırımcı çıkışı gerçekleşti. Geçen yılın genelinde de hisse senedi ve tahvil piyasasından çıkış sürmüştü. Geçen yıl o iki piyasadan toplamda 1.4 milyar dolarlık çıkış gerçekleşmişti. Sonuç, biz bize kalmış durumdayız. Ama Türkiye'nin tasarrufları da açıkçası yetmiyor. Ne devlet tahvillerini ne özel sektörün yatırımlarını finanse etmeye yetmiyor. Geçtiğimiz yıllarda 2010, 12, 13'e kadar AKP döneminde Türkiye ekonomisi hızlı büyürken onun arkasında yabancı sermayenin, Türkiye'ye giren sıcak paranın, o sıcak paranın işte inşaata, otomotive, tüketime akmasının büyük payı vardı. Çünkü Türk bankaları işte küresel finans merkezlerinden, Londra'dan, Frankfurt'tan, New York'tan toptan borçlanıyorlardı ucuz maliyetle. O zamanlar Amerikan Merkez Bankası'nın izlediği parasal genişleme politikasının da etkisiyle küresel finans merkezlerinde ucuzdu toptan para. Toptan para derken işte doları, euroyu, döviz borçlanmalarını kastediyoruz. Oradan alıp parayı içeriye getiriyorlardı. Burada tüketicilere, şirketlere dağıtıyorlardı. Bu sayede Esenyurt, İstanbul'un neredeyse dağı denebilecek yerlerde bile milyon dolara daireler, gayrimenkuller satılmaya başlamıştı. Bütün o saadet zincirinin arkasında o yıllarda Türkiye'ye giren sıcak para vardı.
Döviz mevduatlarındaki duruma da bir bakalım. Onu da bu kanalda düzenli olarak izliyoruz. Geçtiğimiz yılın son haftalarında, yani aralığın son haftalarında 239 milyar dolara kadar yükselmişti. Sonra oradan kur korumalı mevduatla sert bir şekilde düşmeye başladı. Çünkü önce bireyler sonra şirketler döviz bozdurup KKM'ye, kur korumalı mevduata geçiyorlardı. Ama 1-2 haftadır yeniden döviz mevduatlarında artış görüyoruz. Geçen hafta 18 Mart haftasının verisi açıklandı. Tüzel kişilerin, yani şirketlerin toplam döviz mevduatı 1.2 milyar dolar artmış. Parite etkisinden, yani euro dolar paritesinin etkisinden arındırıldığında şirketlerin döviz mevduatlarındaki artışın 1.1 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Oysa şirketler biliyorsunuz kur korumalı mevduat imkanının tanınmasıyla birlikte ciddi oranda, ciddi tutarda döviz mevduatlarını bozmuşlardı. TL'ye geçmişlerdi. Ama şimdi yeniden döviz alıyorlar. Döviz mevduatları şirketlerin artıyor. Bireyler ise geçen hafta döviz satışını sürdürmüşler. Çok büyük bir tutar değil. Geçen hafta toplamda 351 milyon dolarlık döviz alımı gerçekleştirmişler. Yani bireylerin, yurt içindeki yerleşik vatandaşların döviz mevduatları 351 milyon dolar geçtiğimiz hafta artmış. Peki 20 Aralık'tan, yani bu kur korumalı mevduatın uygulamaya girmesinden bu yana şirketlerin ve bireylerin döviz mevduatları ne kadar azaldı? Bireylerin döviz mevduatı 24 Aralık haftasında 146 milyar dolardı. Geçen hafta 140.3 milyar dolara geriledi. Yani orada 5.7 milyar dolarlık bir düşüş var. Tüzel kişilerin ise toplam döviz mevduatı aynı hafta, yani 24 Aralık haftasında 92.9 milyar dolardı. Geçen hafta 75.9 milyar dolara indi. Kur korumalı mevduat ve ondan önce de o tarafta bir düşüş görüyorduk. Toplamda 20 Aralık haftasından bu yana 17 milyar dolarlık şirketlerin döviz mevduatlarında bir erime var. Yani KKM'nin etkisinin döviz mevduatlarına yaklaşık 22 milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Toplamda peki bankacılık sisteminde ne kadarlık döviz mevduatı var? Hala çok yüksek, 216 milyar doların üzerinde. Yani 239 milyar dolar aralığın son haftasındaki döviz mevduatlarının toplam tutarı bankacılık sisteminde. Onun içinde işte yaklaşık 23 milyar dolarlık, 22.7 milyar dolarlık bir erime gerçekleştiğini görüyoruz. Yani ne kadar? Yani kabaca döviz mevduatlarının %10'u dövizden TL'ye dönmüş. %10. Büyük bir oran mı? Bence değil. Ekonomi yönetiminin hedefi, hayali bu muydu? Değildi. Çünkü daha önce mesela Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu sadece şirketler tarafında 50 milyar dolarlık dövizden TL'ye geçiş beklediğini kur korumalı mevduat etkisiyle açıklamıştı. 50 milyar dolar hedef.
17 milyar dolar şimdilik en azından şu ana kadar gerçekleşme. Başka ne var ekonomide bilinmeden geçilmemesi gereken? Elbette savaş var. Savaşla ilgili gelişmeler dünya piyasalarını derinden etkiliyor. Bugün savaşla ilgili Rusya'ya yönelik yaptırımlar cephesinde önemli bir gelişme var. Amerika ile Avrupa Birliği Rusya'dan doğalgaz ithalatının azaltılması konusunda anlaştı. Doğalgaz ithalatını yapan tabii ki Avrupa. Onlar alternatif bulamadıkları için devam edeceklerini söylemişlerdi. Şimdi bugünkü anlaşma kapsamında Amerika Avrupa'ya ekstra gaz tedarik etme sözü veriyor. Bu yıl 15 milyar metreküp sağlayacak. 15 milyar metreküp kadar, yani Rusya'dan daha az doğalgaz ithal edecek Avrupa Birliği ülkeleri. 2030 yılına kadar Amerika Avrupa'ya sağladığı doğalgazı 50 milyar metreküpe kadar çıkaracak. Yani o yıl 2030 yılında Rusya'dan doğalgaz ithalatı Avrupa'nın tümüyle sıfırlanacak. Uzun vadede bu anlaşma Rus ekonomisine ciddi manada zarar verme potansiyelini taşıyor. Ama kısa vadede toptan bir yasak yok görüldüğü gibi. Yine de Rusya'dan doğalgaz ithalatını bu yılda ciddi tutarda, miktarda azaltacak Avrupa. Ama yanı sıra aynı zamanda doğalgaz fiyatlarını, enerji fiyatlarını ve onlara paralel olarak elbette petrol fiyatlarını da yukarıya itecek bir gelişme. Petrol fiyatları artarsa İçeride Türkiye'de hep onun devamında önce akaryakıt fiyatları, daha sonra da mazot üzerinden gıda, tarımsal ürünlerin fiyatları artıyor. Evet, Avrupa ve Amerika'nın Rusya'ya karşı hamlesi, bugünkü hamlesi böyle ama Rusya da karşı hamleler yapmaya çalışıyor. O taraftan da ilginç ve önemli bir gelişme var. Rusya'da Duma, Rusya Parlamentosu'nun Enerji Komisyonu'nun başkanı dedi ki bir kere Türkiye ile ruble ve lirayla TL üzerinden artık ticaret yapmak istiyoruz. Ankara'nın zaten daha önce böyle bir teklifi vardı. Bakalım gerçekleşecek mi? Daha önce bu teklifi kabul etmeyen Rusya'ydı. Şimdi belki de iki ülke Türk lirası ve ruble ile ticarete başlayabilirler ama rubleye yönelik de ciddi yaptırımlar var. Nasıl olacak bu iş onu göreceğiz. Yine aynı kişi, yani Duma'nın Enerji Komisyonu Başkanı Pavel Zavalny dedi ki petrol ve gazı Bitcoin'le satabiliriz. İşte bu önemli bir gelişme. Eğer Bitcoin gerçekten Rusya'nın ihracatının ödeme aracı haline gelirse bu kripto paraların rüştlerini ispatlamasının vesilesi olabilir. Bugüne kadar çünkü bir ödeme aracı olarak kabul edilmiyordu. Birçok ülke yasaklamıştı. Türkiye'de de biliyorsunuz geçtiğimiz yıl yasaklandı Bitcoin'le ödeme yapılması. Ama şimdi Rusya, ki Rusya'nın toplam 200 milyar dolarlık enerji ihracatı var. Bunun en azından bir kısmını Bitcoin'le yapmayı öneriyor. Bunun etkisiyle Bitcoin bugün hızlı bir şekilde yükseldi. Dünden son 24 saat içinde Bitcoin'de %2,5'luk bir yükseliş görüyoruz. Son bir haftada da Bitcoin'deki yükseliş %10'a dayandı. Ethereum'da da aynı oranlarda hemen hemen yükselişler görüyoruz. Fakat Rusya'ya yönelik bu yaptırımlar Türkiye'de içeride bizim ihracatçıları etkiliyor.
Özellikle Rusya ile bavul ticaretinin merkezi olan Laleli ve Osman Bey'de İstanbul'da işler iyi gitmiyor. Laleli'deki ihracatçıların 1 milyar dolarlık alacağının şu anda riske girdiğini belirtiyorlar. Çok büyük bir tutar. Laleli piyasası zaten çok büyük şirketlerin var olduğu bir piyasa değil. Bu kadarlık büyük bir alacak tutarı oradaki şirketleri zorlar. Bu arada yine Rusya'ya ihracat yapan tekstilciler bankaların rublede kafalarına göre kur belirlemelerinden de şikayetçi ve Merkez Bankası'nın devreye girerek ruble için günlük kur ilan etmesini istiyorlar. Son olarak borsaya bakalım. BIST 100 endeksi bugün yatay, çok hafif %0.10'luk bir yükseliş görüyoruz. 2178 puandan kapatmak üzere. 2021 yıl bilançoları artık tamamlandı gibi borsada karını en çok arttıran şirketlere bakalım mı? Yıllık bazda karını en çok arttıran şirketler %6000'den fazla karı artan Kardemir, ikinci sırada Tekfen %1400, sonra Petkim %400, Ereğli %369 yani demir çelik şirketleri, Şişecam %327 çok güçlü bir ihracatçı, sonra Türk Hava Yolları %246, Tüpraş %233, bunlar hep dövizdeki artıştan kar elde eden şirketler. BIST 100'e dönelim. BIST 100'de çeyreksel baza bakalım önce. Yani 2021'in 9 aylık dönemi ile 12 aylık dönemi arasında karını en çok arttıran şirketler. Burada gayrimenkul yatırım ortaklıklarını görüyoruz. Tepede İş GYO. Daha sonra 3. sırada bir sanayi şirketi GESAN. Sonra Adese bir perakende şirketi, satıldı satılmadı muallakta bir şirket. Sonra yine gayrimenkul yatırım ortaklığı. Sonra Karsan görüyoruz %841 karında artış çeyreksel bazda BIST 100 içinde. Halkbank %600, Net Holding %453, yine bir GYO, daha sonra Alarko gayrimenkul yatırım ortaklığı %418, Teknosa %393, Doğan Holding %292 şeklinde devam ediyor. Evet, hafta içi her akşam saat 20.30'da bu kanalda dünya piyasalarının son 24 saati, önümüzdeki dönemde neler olabileceği anlatıyorum, yorumluyorum. Pazartesi devam edeceğiz. Hafta sonu kripto videoları ve dünya piyasalarına dair pazar günü, cumartesi kripto videoları, pazar günü dünya piyasaları videosu yayınlayacağım. Pazartesi günü 20.30 videolarıyla devam edeceğim. Hepinize iyi hafta sonları.